Kelime işlemci programları, metinleri sanata dönüştürme, yazı yazan el parıltılar. Kelime işlemci nedir? Kelime işlemci programları, metin oluşturmak, düzenlemek ve biçimlendirmek için kullanılan bir tür yazılımdır. Bu programlar, belgeler hazırlamaktan okul ödevlerine kadar birçok alanda en yakın yardımcınızdır. Oluştur, düzenle, biçimlendir, metinleri kolayca yazabilir, değiştirebilir ve görünümünü güzelleştirebilirsiniz. Günlük yaşamda yanında, okulda, işte veya günlük hayatta sıkça kullanılan bu programlar, yazı işlerinizi inanılmaz derecede kolaylaştırır. Metin ve sayfa düzenleme sanatı. Yazdığınız metinleri daha okunabilir ve çekici hale getirmek için kullanabileceğiniz özel araçlar vardır. Metin biçimlendirme, yazı tipini, boyutunu, rengini değiştirebilir, metni kalın, italik veya altı çizili yapabilirsin. Bu işlemler metnin daha kolay okunmasını sağlar. Sayfa düzeni, kenar boşlukları, kağıt boyutu ve sütunlar gibi ayarları değiştirerek belgenin daha düzenli ve estetik görünmesini sağlayabilirsin. Tablolarla veri sunumu. Tablolar, karmaşık verileri düzenli ve anlaşılır bir şekilde sunmak için harika bir yoldur. Metin, sayı veya resimleri kolayca tablo içine yerleştirebilirsiniz. Arama ve değiştirme sihri. Uzun bir belgede belirli bir kelimeyi veya ifadeyi bulmak ya da değiştirmek mi istiyorsun? Arama ve değiştirme özelliği sayesinde bu işlemi saniyeler içinde yapabilirsiniz. Bu, hataları düzeltmek veya metni geliştirmek için çok kullanışlıdır. Çıktı alma, emeğini somutlaştır. Hazırladığın belgeyi kağıda basmak, yani çıktı almak, onu başkalarıyla paylaşmanın veya arşivlemenin en yaygın yoludur. Bu dersin sonunda, kelime işlemci programlarının metin düzenleme, sayfa ayarı ve tablo oluşturma gibi temel özelliklerini kullanarak harika belgeler hazırlamayı öğrendin. Artık sen de bir kelime işlemci ustasısın.